Merhaba arkadaşlar. Gerçekçi ve Samimi Borsa kanalı, ben Mesut Bal. Hepinize selamlar, sevgiler. Bugün 12 Mayıs 2021 saat 16.57. Bu videomuzda arkadaşlar Kozal Altın İşletmeleri Anonim Şirketi hissesine ait mali tabloları analiz edeceğiz. 2020 yılı ilk çeyrek ve 2021 yılı ilk çeyrek satışlarına baktığımızda 695 milyon TL olan satışlar 848 milyon TL'ye yükselmiş. 446 milyon olan brüt kar 514 milyon TL'ye yükselmiş. Esas faaliyet karı 367 milyon TL'den 404 milyon TL'ye çıkmış arkadaşlar. 417 milyon olan FAVÖK 413 milyon TL'ye yükselmiş. Dönem net karı 393 milyon TL'den 661 milyon TL'ye artmış. Dönem karında iyi bir artış var. FAVÖK'te de çok yüksek olmasa da artış var arkadaşlar. Satışlarda artmış. Buradaki gelir tablosundaki veriler olumlu gözüküyor arkadaşlar.
Bilanço bilgilerine geldiğimizde 2020 yılı son çeyrek ve 2021 yılının ilk çeyrek dönem varlıklarına baktığımızda 6 milyar 408 bin TL, milyon TL olan dönem varlıkları 7 milyar 190 milyon TL'ye yükselmiş. Duran varlıklar 1 milyar 972 milyon TL'den 2 milyar 22 milyon TL'ye artmış. Finansal borçlar 14 milyon 238 bin TL'den 13 milyon 069 bin TL'ye düşmüş. Finansal net borca baktığımızda fazlalık var arkadaşlar. 5 milyar 907 milyon TL fazlalığı varmış. 6 milyar 684 milyon TL şu anda finansal net borçta fazlalığı var. Öz kaynaklarına baktığımızda 7 milyar 563 milyon TL olan öz kaynakları 8 milyar 222 milyon TL artmış. Öz kaynaklarda da artış fena değil arkadaşlar. Burada yaklaşık 700 milyon civarında bir öz kaynaklarda artış var. Hissenin son kapanış fiyatı 125 lira 90 kuruş. Hisse son kapanışında %1.10 düşerek yatırımcısına kaybettirmiş arkadaşlar. Hisse başına kar 13 lira 63 kuruş. 125 lira 90 kuruş olan bir hisse için 13 lira 63 kuruş HBK bizim borsadaki diğer şirketlerle karşılaştırdığımızda kötü bir oran değil arkadaşlar. Fiyat kazanç oranı 9.24. Firma 9,5 yıl gibi bir sürede kazancıyla hisse fiyatını karşılıyor. Piyasa defter değerine bakarsak da arkadaşlar defter değerinin 2,5 katına yakın bir fiyattan işlem görüyor. 2.33 arkadaşlar piyasa defter değeri. Şimdi brüt kar marjına baktığımızda çeyreklikte 53.21 olan brüt kar marjı 60.67'ye yükselmiş. 43.98 olan FAVÖK marjı çeyreklikte 48.68'e yükselmiş. Net kar marjı 38.69'dan çeyreklikte 77.99'a yükselmiş arkadaşlar. Öz sermaye karlılığına da bir bakalım. 27.18 olan öz sermaye karlılığı 28.93'e yükselmiş. Bir de çeyreklik olarak 2020 yılının son çeyreğine göre bakarsak arkadaşlar 2020 yılının son çeyreğine göre de ticari faaliyetlerden kar zararı 499 milyondan 514 milyona çıkmış. Net kar marjına da bakarsak evet arkadaşlar son çeyrekteki 2020 yılının son çeyreğinde 363 milyon TL'ymiş dönem karı. Şu anda 2021'in ilk çeyreğinde 661 milyon 973 bin TL yükselmiş. Yani hem 2020 yılı ilk çeyreği ve hem de 2020 yılı son çeyreğine göre 2021 yılının dönem net karı artmış durumda arkadaşlar. Bilançoya baktığımızda kasasındaki para durumuna da bakabiliriz. Bakın arkadaşlar, kasasında 6 milyar 697 milyar TL parası var. 6 milyar 697 milyon TL nakiti var arkadaşlar. Bu firmanın zaten finansalda net borcu da yoktu. Fazlalığı vardı. Nakit durumu da düzgün, gayet sağlam bir şirket. Fakat piyasa defter değerlerini ve fiyatını, FK ve PD'sini size söyledim. Ucuz mu pahalı mı ona göre kendiniz karar verirsiniz arkadaşlar. Hiç kimseye al sat tut tavsiyesi demiyorum. Sonra borsa endeksi düştüğü zaman ise düşüyor. Sanki ben kaybettirmişim, borsayı ben düşürttürmüşüm gibi yorum yazan bazıları oluyor. Binde bir de olsa moralim bozuluyor. O yüzden kimseye al sat tut zaten yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Hissenin olan bilgilerini analiz ediyoruz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Her videoda söylüyorum ama bazı kişiler herhalde anlamak istemiyor. Borsada garanti istiyor. Borsada garanti yok arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar cari orana baktığımızda 10.43 10.43'ten 9.24'e düşmüş. Likidite oranı 9.77'den 8.72'ye düşmüş. Nakit oranına baktığımızda da 9.64'ten 8.61'e düşmüş. Fakat buradaki likidite oranlarının hepsi istenilen düzeyin kat ve kat üstünde arkadaşlar. Yani burada hiçbir sıkıntı yok. Zaten borçlulukla ilgili de hiçbir sıkıntısı yok. Şimdi FAVÖK marjına baktığımızda arkadaşlar 59.31'den 48.48'e düşmüş. FAVÖK çeyreklik marjına baktığımızda 43.98'den 48.68'e düşmüş. Net kar marjına baktığımızda 55.71'den 77.99'a yükselmiş. Çeyreklik net kar marjına baktığımızda arkadaşlar 38.69 olan çeyreklik net kar marjı son çeyrekte 77.99'a yükselmiş ve çeyreklikte net kar marjında kayda değer bir artış var. Öz sermaye karlılığına da bakarsak 27.18 olan öz sermaye karlılığı 28.93'e yükselmiş. Arkadaşlar son olarak da şirketin karnesine bakalım. Karlılık kriterlerine baktığımızda 4'te 6 yapmış arkadaşlar. Brüt kar marjı yıllıkta düşmüş. FAVÖK marjı yıllıkta düşmüş arkadaşlar. Yani bir önceki yılın aynı çeyreğine göre düşmüş.
Büyüme oranlarına baktığımızda arkadaşlar 6'da 4 yapmış gene. FAVÖK yıllık değişimi düşmüş. Satışlardaki çeyreklik değişim düşmüş. Oralarda biraz azalma var. Diğer kriterlere göre uygun. Borçlulukla ilgili oranlara dediğim gibi arkadaşlar baktığımızda 6'da 6, firmanın borçla ilgili hiçbir sıkıntısı yok. Bütün kriterlere fazlasıyla uyuyor. Videomuzu beğendiyseniz like atıp yorum yazmanızı rica ederim. Başka videolarda görüşmekle hayırlı bayramlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.